Selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, şimdi saat şu an on galiba. Evet, saat şu an on. Benim ödevim var. Ödevimi yapacağım. Özel ders ödevi. Sonra kitap okuyacağım. Uzun bir zamandır kitap okumuyorum gerçekten. Bayağı bir uzun zamandır kitap okumuyorum. Bu gece bir kitap bitirebilirsem bitiririm diyeceğim ama çok uykum var. Aşırı uykum var ve kitap okumaya başlayınca daha da çok uykum geliyor. Böyle bir sıkıntı var. Bakalım, yapacağız bir şeyler. Hadi bakayım.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you
Günaydın. Şimdi okul için hazırlandım. Her zamanki yerinize koyalım sizi. Şimdi okul için hazırlandım. Ee, dün test çözdüm. Zaten videoya ekledim. Ama kitap okumadım. Gerçekten böyle çok uykum vardı. O yüzden uyudum. Bugün kickbox var. Ee, okul çıkışı kickbox'a gideceğim. Belki bir yerde oturup derste çalışabilirim ya da evde de çalışabilirim. Zaten size de çekerim.
and me, kissing the rain just like the movie. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. My teenage crush, lovely and so sad.
Günaydın. Şu an saat sekiz. Ee, dün kickbox'tan geldim. Duş aldım. Direkt yattım. Çünkü hani gerçekten çok yorgunum. Bir de duş sonrası uyumak o kadar güzel geldi ki. Ve benim bugün e, bursluluk <laughs> sınavım var ve ben bunun sınavına çalışmak zorundayım. Biraz sonra da hafta sonu kursum var. E, hafta sonu kursuna gitmeyip evde ders mi çalışsam? Yok da hafta sonu kursuna gidip belli bir konuyu öğrenip Ardından da eve gelip diğer konuyu mu çalışsam? Yani bilemedim ama sanırım hafta sonu kursuna gideceğim. Çok zor. Gerçekten ben dershane sınavlarını hiç şey yapamıyorum ya. Aslında çok kolay soruyorlar ama ben çok heyecanlanıp hep yanlış yapıyorum. Bir de çok hızlı bitiriyorum. <laughs> Yani bilmiyorum, bakalım bugün olacağız. Öyle. Görüşürüz. Ben buradan direkt hafta sonu kursuna geçiş yaparım. Bir de ben kickbox'ta size video çekmeyi unutmuşum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yani çekeceğim benim çekmemişim. Olur öyle şeyler. <laughs> Bir de biz kickbox sonrası baklava yedik. <laughs> Ama bakın ya o kadar şey ki böyle yoruluyoruz ki. Ya her yerimden artık saçımdan su akıyor. Duş almışım, su akıyor. Neyse çıktık kickbox'tan. Abi biz baklava getirmiş, baklava yedik. <laughs> Ya bizim kararlılık seviyesi bu kadar işte. Öyle. Görüşürüz.
I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. I love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all.
Şimdi e, kahve dünyasına geldim. Orada test çözdük. E, bundan sonra da dershane sınavına gideceğim. Sonrasında videoyu bitireceğim. Selam. Şimdi eve geldim. Her yerim ıslandı. Dışarıda aşırı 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 bir fırtına var. Bir yağmur var. Çok kötü. Çok fena. Islattı bizi. Sınavım orta geçti. Kötüye yakın bir ortaydı. Ee, öyle yani. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kalp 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 kalp. Öyle. Görüşürüz.